Arkadaşlar Volkan'a az önce bir şaka yaptım. Şakayı Kocakarı Ansiklopedisi'nden izleyebilirsiniz.
Ya, ya.
Bu da devamı. Aşkım.
Melis ya dur ya.
Aşkım.
Dur ya Melis dur ya.
<laughs> Daha bacaklar var sırada, gel. Şunlara bakar mısınız? Of. Gel aşkım.
Melis dur ya.
Gel bebeğim.
Dur dur. Klimanı burada yapıyorum.
<laughs>
Dur, dur ya.
Kıpkırmızı oldu kıyamam.
Dur Melis dur ya.
Ama daha onun devamının alınması lazım.
Melis kaç tane yapıştırdın ya?
Öyle ki. <laughs> Daha onların hepsi alındı. Gel buraya. Gel, hazır mısın?
Melis dur, hayır dur bir dakika dur, konsantre olmam lazım.
Gel. <laughs>
Lütfen Melis lütfen ya. Bu yap olmaz ya.
Oğlum, tamam hadi konsantre oluyoruz. Hadi gel. Hadi.
Melis dur dur lütfen dur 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 dur.
<laughs>
Dur.
Hadi gel.
Dur dur. Dur dur.
Ama çekmek zorundasın. Böyle mi kalacaksın? Ha? Ha?
Ya acımadı. Acımadı acımadı.
Acımadı ki. Acımadı. Fazla gelmedi çünkü bu.
Melis bu kıllar yarısı böyle olup yarısı olmayacak mı Melis ya?
<laughs> Var devamı, daha yaparız. <laughs> Büyük bir zevkle yaparım bebeğim. Gel.
Dur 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 sıkayım dur.
Oh.
Dur.
Acımadı ki, acımadı ki.
Dur dur.
Ho! <laughs> Aşkım nasılsın, iyi misin? Dur.
Dur Melis.
Göğüs bitti ama daha devamını yapıştırmam lazım. Kelaynak gibi oldum böyle. <laughs> Hadi kendine gel biraz. Daha bacaklar var. Gel, onun için oturman lazım.
Dur Melis dur, sigara içmek istiyorum ya.
Onun için oturman lazım, gel.
Dur lütfen, bitti mi üstü?
Üst bitti.
Ya Melis ya.
Ama daha onun devamını yapmamız gerekiyor bebeğim. Olmaz yani.
Dur dur canım çok yandı.
Kıyamam ben sana. <laughs> E ağda bebeğim, bu yanacak tabii. Bak daha yedeklerimiz var, merak etme.
Dur Melis canım çok yandı.
Onun devamı da alınacak, gel.
Canım çok yandı Melis, canım çok yandı Melis.
Oh.
Melis canım çok yandı Melis lütfen, lütfen, lütfen.
Oh. Oh ne güzel. Oh ne güzel yapıştı.
Melis öyle yapma Melis lütfen, lütfen, lütfen.
<laughs> Lütfen.
Lütfen, lütfen. Melis lütfen, Melis lütfen. Ya. Ya.
Oho. Hazır mısın?
Dur, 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 dur.
Hazır mısın?
Midem bulanıyor.
Kusacak mı? Getireyim mi?
Melis lütfen, Melis, Melis.
Aşkım yapıştı ama bir kere artık. Çekilecek yani bu.
Melis lütfen tek seferde çek, lütfen, lütfen, lütfen.
Elimden geleni yapıyorum. Oh.
Görmek ister misin? Vedalaş onlarla.
Ah,
<laughs> Su koyma.
ah, soğuk bu, soğuk.
Su dökme sakın.
Dur dur Melis lütfen Asya öyle yapma, öyle sıkma lütfen, öyle sıkma. Buna ne olacak Melis, yarısı var yarısı yok.
E kalanını da alacağım bebeğim.
Hayır Melis almayacaksın.
Aa, böyle mi gezeceksin? Hayır. Ben kocamın güzel görünmesini istiyorum. O yüzden yapıyorum.
Ya Melis ya.
Bebeğim.
Ya dur ya, çek tamam ya Melis tamam.
Oo! Bu çok sertti. Bu çok sertti. <laughs>
Melis dur ya. Melis ya.
Tipimesi. Aşkım hadi. Hadi onları da yapmamız lazım.
Aa, dur ya.
Hadi. Hadi.
Az dur Melis lütfen az dur bir dakika, başım döndü ya.
Şuranın haline bakar mısınız yalnız?
Ya Melis başım döndü ya. Midem bulandı ya. Ya.
Hazır mısın?
Ay, az çek, çek. Yok acıtmadı o da yok.
Bak uyuşmaya başlamış. Hadi hepsini hemen çekivereyim ben. Geri kalanlarını da yapalım. Hepsini alalım.
Hayır Melis hayır, daha yapmayacağız.
Tertemiz olsun benim kocam.
Daha yapmayacağız. Daha yapmayacağız Melis.
Aa hayır yapacağız be. Bunlar ne böyle?
Hayır Melis saçmalama. Hayır ya Melis hayır hayır.
Hayır yapacağız. Yapmamız lazım. <laughs> Aşkım.
Melis dur ya.
<laughs> Arada çorba içiyor biliyor musun?
Midem bulandı, tansiyonum düştü ya acıdan.
Kıyamam. Gel bunları da çekelim gel.
Dur Melis dur az ne olur ya.
<laughs> Ama çekmemiz lazım.
Tamam dur dursun az bir dakika ya, tansiyonum düştü yemin ediyorum ya.
Ama o soğudukça daha kötü oluyor. Daha çok canını acıtıyor. Zaten fazla ısıtamadım ses yapacağım diye.
Melis ya.
Hadi bakalım.
Eşofmanım burada yapışmaya başladı. Bunlar nasıl gidecek yapıştı ya?
Sileceğiz ama şimdi. Ben hepsini bir alayım da.
Melis dur dur ne olur az dur, öyle sert yapma ne olur, yapıştırma tam ne olur Melis ya.
Ama bebeğim tam alsın yoksa canın daha çok acır böyle kalır bak. Onları bak böyle çektiğinde.
Melis yapma. Canım yanıyor yapma. Dur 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 bir dakika. Bir dakika.
Üç, iki,
Hayır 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 az dur az dur. Az dur bir dakika lütfen az dur. Bir dakika.
tamam hazır mısın?
Hayır. Melis.
Of. Volkan bütün hepsi geldi.
Ah. Ah.
Kadınların acısını anla işte.
Dur ya, dur ya, dur ya.
Tek bacak kaldı bebiş.
Ben sana en son ne şakası yapmıştım, sen böyle hınç şeyle dolmuşsun, Melis kinle dolmuşsun ya.
<laughs> Ne kinle dolması bebeğim ya? Seni düşünüyorum. Spor yapıyorsun o kadar, kıllardan gözükmüyor.
Burada kalmadı mı daha bu bacakta?
Burada kalmadı, evet.
Kaç tane? Oo, üç, dört tane.
Ha, burası var. Az kaldı. Hadi dayan. Uf, kocam benim. Yakışıklı olacak benim kocam.
Kızardı bak ayağımın içi.
Ne kızarması be, bunun rengi öyle.
Ya Melis cidden, cidden ya. Ben babanın düşmanlarını s-
Aşkım. Ettiği küfüre bak. Göğsüne falan daha çok çıkar.
Ya Melis. Ah, dur dur Melis, bu çok acıtacak burası.
Yok, acıtmaz orası, fazla kıl yok.
Dur, dur sıkayım bacağımı, dur. Dur bacağımı sıkayım. Dur. Dur.
Ah.
Melis yapma böyle Melis.
Tamam.
<laughs> Melis.
Dur! Ama sen kımıldadıkça alamıyorum, dur.
Bu taraftan çek, çekemiyorsan bu taraftan.
Dur be.
Melis, Melis. Ya. Ah Melis kanıyor sanki ya.
Yok.
Morardı Melis.
E çünkü hareket ettiriyorsun, tam çekemiyorum.
Melis ayaklarımı morarttın ya.
Gel. Aşkım hareket ettirdiğin için gel, bunda daha fazla şey yapmadan çekelim. Terliyor ya bir de.
Ben duşa gireceğim sonra sana.
Bekledikçe. Hayır, hemen giremezsin.
Bu... Bitti mi? Bitti mi?
Volkan'ın son hali.
Ya dur ya.
Gel bakayım bir nasıl oldun. Oy.
Ya Melis çok iğrençsin ya.
Bacaklara bak.
Çok iğrençsin Melis ya.
Bacaklara bak. İntikamımızı aldık kızlar. <laughs> Çok seksi oldun. Gel buraya, orada tam göremiyorum seni, gel.
Abi ben de bakacağım.
Gel. <laughs> Tipe bak.
<laughs>
Bacakların çok güzel oldu yalnız.
Ya Melis ya.
Onların devamını almamız gerek.
Morardı baksana.
Evet, orada kımıldattın çünkü.
Ya ne iğrenç bir kadınsın sen ya. Ne işin var? Melis fena morarttın ya.
Aşkım. Ama çok güzel görünüyor, baksana şimdi.
Ya bırak ya, bundan yine değil miyiz? Eri bu ne? Yağmur.
Ay, burası morarmış.
E dedim sana ya.
Özür dilerim.
Çok canım yandı. İşte görün ne gaddar kadın olduğunu görün yani.
Kıyamam. Kıyamam.
Ne
Senin yaptığın gaddarlıklar ne olacak?
gudubet kadın.
Aa,
Göğsünü de sil.
Melis cidden ama canım çok yandı ya.
E ağda bu. Yakıyor hocam, biliyorum.
Böyle böyle işte.
<laughs> Bacaklarım.
Ya bu
Of.
bu yapı işte olur mu ya ama Melis?
<laughs>
Ben sana böyle şakalar yapmıyorum. Yani şey yapmıyorum sana. Canının yanacağı şakalar yapmıyorum. Yaptın mı?
E aşkım ağda ama bu.
Aa, bir kere boynunu kırıyordum oysa. Suyla, <laughs> su, suyla onu.
Kocaman kova.
Aa. Ben hiç düşünemedim onu biliyor musun? Sabahın körüydü, bir de deneyimsiz bir şakacıydık o zaman.
Öldürüyordun beni.
Az daha cinayet işliyorduk şaka diye. Allah korusun ya.
O ilk beceremediğin şakada mıydı?
Aynen. Melis bu ne Allah aşkına? Ben yarın spora gideceğim ya.
<laughs> Çok seksi görünüyorsun.
Ben yarın spora gideceğim Melis ya.
<laughs> Çok seksi olmuşsun bebeğim.
Şuraya bak ya.
<laughs> Dört tane iz var.
Bu ne buramda?
Buraya bak. Ağda yap. Sileyim mi?
Hayır, sağ ol. Sen dokunma bana. Duşa gireyim mi? Yanıyor.
Girme. Ağdadan hemen sonra su değmemesi lazım bir süre.
Benim yarın sporum var Melis ya.
E ne güzel işte, temiz temiz gideceksin.
Ne güzel dizi izliyordum ya.
Onun devamını da yapalım. Onun hepsini yapalım. Tamamen alayım ben.
Ya yürü git ya.
Aşkım yapmak zorundayız ama bu ne böyle?
Ben sıçmaya gidiyorum.
Öyle mi kalacaksın?
Ben sıçmaya gidiyorum.
<laughs> Hayır yapma.
Rahat bırak.
Hayır.
Gidiyorum yani.
Volkan.
Rahat bırak. Hoşça kal. Uzun bir süre tuvaletten çıkmayacağım Melis.
Ne oluyor lan? Ha?
Senden ha, iğreniyorum senden.
Ya.
Ben de konuşma uzun bir süre. Tuvaletten tuvalete yatacağım bu gece.
Ama intikamımızı çok güzel aldık kızlar.
Ya şuraya bak ya.
Görüşürüz.